bin dokuz yüz altmış dörtten beri e, hizmet veren bir restoran burası. Bak, Halil İbrahim sofrası lafı da buradan geliyor. Dünyanın en dar sokağı olarak kabul edilmekte bu sokak. Merhabalar sevgili dostlar. Oktay Bey, siz de bir merhaba demek ister misiniz?
Merhabalar, merhabalar.
Bugünkü yolculuğumuz Bursa'ya, Tofaş'ın Anadolu Arabaları Müzesi'ni gezmeye gidiyoruz. Bir de Bursa'da vaktimiz olursa gezebileceğimiz yerlere bakacağız ve sizlerle paylaşacağız. Yolda görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, Tofaş Otomobil Müzesi'ne gelmiş bulunmaktayız. Girer girmez karşımızda bizi dört çarpı dört bir tane doblo karşılıyor. Girelim bakalım içeride daha neler göreceğiz. Ee, sevgili dostlar, bu arada müzenin ücretlerinden de bahsedelim. Buraya aracınızla geldiğinizde ücretsiz bir otopark bulunuyor ve müzenin de girişinde herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Aynı zamanda bilgilendirme için e, ekipman da alabiliyorsunuz. Bu da tamamen ücretsiz. Evet sevgili dostlar, dışarıda dört çarpı dört Doblo'muzu gördükten sonra güzel bir kapısı var. Burada gördüğünüz gibi ve içeriye doğru gidiyoruz. Geçmişten günümüze arabaları koymuşlar. O kişilerin e, dükkanları buralarda sergilenmiş. Bunlar da yük taşımak için daha sonra yirminci yüzyıl başlarında yapılan at arabaları. O zamanlar bir sanattı, bu arabalara da bir değer veriliyordu. Arabaların üzerinde bile e, rengarenk boyamaları ben de hatırlıyorum. Ve tabii e, arabalar zamanla gelişimini gösteriyor ve faytonlar olmazsa olmazımız, e, hala da günümüzde nostaljik amaçlı, turistik amaçlı kullanılan araçlar da burada sergileniyor. Eski Osmanlı deyince, eski Osmanlı sokakları deyince aklımıza gelen araçlar. Adalar deyince aklıma gelen araçlar. Bir tanesini de yukarıya doğru asmışlar. Şimdi motorlu taşıtlar tarafına doğru geçiyoruz ve e, her yerde fotoğrafını gördüğüm araba. Ee, uzun zamandır hayalini kurduğum yerdeyiz. Tofaş Arabalar Müzesi'ndeyiz ve e, bizim yaş grubundaki birçok gencin de hayallerini süsleyen Murat yüz yirmi dört ve Murat yüz otuz bir ile beraberiz. Tabii yeni nesil bunları izlerken e, şey diyecektir, hayalini kurduğunuz arabalar bunlar mıydı? E, evet bunlardı. Şimdi artık ben yavaş yavaş e, ekranlarınızdan çekileyim ve arabalarla sizi baş başa bırakayım. Arka taraftan da anlatmaya devam edeyim.
Bu araçların bizim gençliğimizde çok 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 fazla e, yerleri bulunuyor. Daha henüz plakası bile takılmamış, pırıl pırıl, herhangi bir yerinde herhangi bir e, oksiti bulunmayan, şöyle e, içini bilenlerin e, bileceği, hala da gerçi e, bu tür araçların e, yenileri oldukça fazla bulunmakta. E, kalabalık bir grup geliyor. Onlar gelmeden e, hemen ben diğer e, efsanemiz Murat yüz otuz bir ki benim e, ilk arabamdır. İlk arabamı da şöyle sizlere içini bir göstereyim. Hatta şöyle bir e, arkadan gösterelim. Bu da yine e, fabrikada ilk üretilen Murat yüz otuz bir. O zamanlar arabalar teypsiz geliyordu sevgili dostlar. Ve ilk arabamdır dediğim gibi e, şu anda bir e, nostalji yaşatıyor bana açıkçası. Böyle içine de binmek isterdim aslında ama e, kapıları kilitli. Tabii e, binilmesine de izin verilmiyor doğal olarak. E, bu arada benim e, ilk arabam Murat yüz otuz birdi ama Şahin'di. Bundan biraz farklıydı. Önde iki tane farı bulunuyordu. Bunların tek farı var. E, bin dokuz yüz seksen yedi model e, Doğan serisi Murat yüz otuz birlerin e, o dönemin efsane kasasıydı. O günlere gitmiş olduk. Sizleri de e, o günlere götürmeye gayret ediyoruz. Kendimiz de çıkmayalım. E, yan yana iki tane e, güzelliği burada görüyoruz. bin dokuz yüz yetmiş bir. Bu arada e, ben de deminden beri geçmişte müzelik oldum falan diyorum ama e, abim sayılır. Benden üç yaş büyük. E, buradaki görmüş olduğunuz Murat yüz yirmi dört pırıl pırıl fabrikadan çıktığı gibi. Bu arada kilometresini görebiliyor muyuz ya? Kilometresi kaç? Şöyle bir kilometresini bir yaklaştıralım. Çekebilecek miyim bilemiyorum ama çekebildiğimce. Ee, yani araba bir otuz binde gibi gözüküyor. Oktay Bey bir daha bir tespit yaptınız ya. <laughs>
<laughs> Fabrikaya ayıp olur.
Evet.
Şurasında boy sonra da boyalar var.
Evet, daha sonradan boyanmış olduğunu arkadaşlarımız tespit etti. Ee, ama bu arada da şöyle e, bir şey yapalım. Size tekrar vereyim, ben arabaların arasında dolaşmaktan büyük keyif alıyorum. E, bin dokuz yüz yetmiş bir diyoruz, iki bin yirmi iki elli bir yaşında.
Kesinlikle.
E, dolayısıyla ufak tefek e, restorasyonlar durduğu yerde de olsa oldukça e, normal. E, Murat yüz otuz bir dediğim gibi benim ilk arabam. E, buna da bir dokunmak isterim açıkçası. Bu kaç modelmiş?
Bunun özelliği neymiş?
bin dokuz yüz yetmiş yedi model.
bin dokuz yüz yetmiş yedi. Bu da ilk Murat yüz otuz bir. Bu arada e, Fiat fabrikası İtalya'da kurulan ve bin dokuz yüz altmışlı yıllarda da Türkiye'de e, kurulmuş olan bir fabrika ve ilk üretilen araba da Murat yüz yirmi dört. Ve e, daha sonra da e, piyasaya giren ve üretilen ilk Murat yüz otuz bir de burada. Onlarla olmaktan çok mutluyum. E, benim yaşımdaki birçok kişi muhtemelen e, bunu e, izleyecektir. E, inanın e, benim tanıyanlar bilir. Çok daha farklı üst model arabalarım var ama nerede yolda bir Murat yüz otuz bir görsem hala e, bakarım. Çok net. E, hemen buraya geldiğimizde burada da bir palyoyu e, tamamen parçalamışlar e, ve içindeki koltuklara kadar e, parçaların ne olduğunu e, tavana asmak suretiyle güzel bir e, dizayna getirmişler. Yine e, bir milyonuncu otomobil, yani fabrikada üretilen bir milyonuncu otomobil olan e, Fiat Tempo'yu burada sergiliyorlar. Dokunmak ister misiniz Oktay Bey?
Nazar değdirdim ben. Duramıyorum ben. <laughs> Çok güzel duruyor.
E, arabalar farlarını yaptı bize, biz geldik diye. Hemen şu tarafa doğru bir alırsak e, çok
Evet. Bizi karşıladılar sanırım.
Tofaş fabrikasında üretilen birçok arabanın ön e, panjurlarını da burada e, duvara monte etmişler ve e, herhalde bizim sesimize duyarlı oldukları için evet selektörlerini yapıyorlar. E, Murat yüz yirmi dört palio e, eksik var. Murat yüz otuz bir koymamışlar. Benim arabayı koymamışlar buraya. E, bunlar da böyle güzel olmuş. Dörtleri yanıyor vesaire gibi. E, hemen e, yine tarihi kronoloji içerisinde kalmamış olsa da Murat yüz otuz birlerin e, hatch sedan e, olanları varken ki onların adına Şahin deniyordu sonraki seride ve sonra Doğanları çıkmıştı. Bir de Kartal'ı çıkmıştı, Station Wagon. E, o dönemlerde yine Anadolu'da devrim yaratan bir araba idi bu. Murat yüz otuz bir Kartal. Bu kaçıncı arabaymış? Bu kambur kasa dediklerinden mi?
Evet. İlk kartallardan.
Değil mi? İlk Kartallardan. Yani o detay da önemli sevgili dostlar. Murat yüz yirmi dörtte de, e, Murat yüz otuz birde de deri koltuk var. Ekstra aksesuar aramayın tabii o dönemde. E, bir de e, eskiden tabii ki o yıllarda e, Amerikan arabaları ve e, Chevrolet'ler daha çok yollarda, Impala'lar falan yollarda. Amerikan arabaları altı silindir, sekiz silindir falan. E, Murat yüz otuz bir, yüz yirmi dört, bin üç yüz motoruyla piyasaya girdiğinde yakıt ekonomisi yapmasıyla beraber inanılmaz bir fark yaratmıştı. Hatta yine bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bir dönem Avrupa'da yılın otomobili de seçilmişti. seksen üç modelmiş, e, Kartal.
Evet.
<laughs> Kartal yeniymiş. Deminden beri ilk Murat yüz yirmi dördü gördük. E, özellikler üstünde yazıyor.
Son tipo.
Son tipo ve son Uno'yu da e, buraya koymuşlar. yetmiş S, bende altmış S vardı. Bir sıfırlı bir motordu galiba Uno. Tabii o zamanlar ekonomimiz bunları almaya yetiyordu.
O dönemin ekonomik hatchback modeli bir dört I E enjeksiyonların çıktığı, karbüratörlerin iptal edildiği dönemde çıkan araç. O dönem için bana efsane geliyordu. Şimdi tabii e, çok daha gelişmişleri oldu. E, o dönemde sessizliğiyle ve seriliğiyle ilgimizi çeken bir araç idi.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me.
Ve yine e, hemen duvarlara ticari araçların da ön panjurlarını koymuşlar. Onlar da bizi e, selamlıyor. Evet, Tofaş çalışanları tarafından her tarafına imza atılmış e, Fiat e, Fiorino'yu da müzeye koymuşlar. Tabii bu arabalar müzelik değil, halihazırda e, kullanılan e, araçlardan. Bizlerin de e, kullandığı araçlardan ama herkesin imza atması oldukça güzel olmuş. İlginç bir enstantane olmuş. Ve Egea'yı da müzedeki yerine yerleştirmişler. E, Egea Cross günümüzde zaten e, halihazırda kullanılan bir araba. Buraları biraz daha hızlı geçeceğim. E, o dönemlerde e, sevgili dostlar Uno Cup, e, Palio Cup gibi yarışmalar vardı. Ve yine e, Palio Cup yarışmalarında kullanılmış, tabii ki tamamen modifiye edilmiş bir adet e, Palio'yu da burada sergilemekteler. Yarışlara katılmış. Ve o dönemde alınan e, kupaları da hemen şurada görmeniz mümkün. Ege Rallisi, e, F üç birincisi, yine Ege Rallisi vesaire gibi çeşitli rallilerde e, kazanılan başarıların kupaları da burada sergileniyor. Evet, müzedeki gezimiz sona erdi. Oktay Bey ile beraber asistanlığımı ve kameramanlığını yaptı. Kendisine teşekkür ediyorum. Bursa'nın tarihi mekanlarından Ulu Cami'ye bir göz atalım ve ardından da meşhur İskender'ini tadarak günü sonlandıralım istiyoruz. Görüşmek üzere. Evet sevgili dostlar, biraz yemek molası verebilmek için Bursa'nın en meşhur olan restoranı Cemal Cemil Usta'nın oraya geldik ve bin dokuz yüz altmış dörtten beri e, hizmet veren bir restoran burası. Bakalım farklı bir e, lezzeti var mı? Burası Kent Meydanı'nın hemen yakınında bir yer. Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Maşallah. Evet, e, yemeklerimiz de geldi. E, gayet güzel gözüküyor. E, burası salaş diyebileceğimiz bir restoran. E, ama lezzeti yıllardır tadı damağımdaydı. E, bakalım e, yediğimizde nasıl bir lezzet bırakacak. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Evet, e, buraya geldiyseniz Cemal ve Cemil Usta'nın yerine de uğramanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. E, oldukça farklı bir lezzet. Özellikle İstanbul'da yediğimiz kebapların yanında e, burası çok lezzetliydi. Hatta İstanbul'da yediğimiz kebapsa bu ne diye ister istemez bir düşündük. E, burası da böyle. Şimdi tarihi yerler için e, Ulu Cami'ye doğru devam ediyoruz. Bursa'ya sadece Tofaş Anadolu Arabaları Müzesi için gelmiştik. Ee, gelmişken buranın yöresel lezzetlerini de deneyimlemek istedik. İskenderimizi yedik. Ee, zaten onu da gördünüz. Ee, şimdi Osman Gazi'ye doğru ilerliyoruz ve Osman Gazi'de Ulu Camii'yi birlikte gezeceğiz. E, bu arada burada çok güzel bir meydan var. Bursa yazısını da e, görüyorsunuz. İnsanlar orada fotoğraf çektiriyor. Oldukça e, turistik e, bir bölge diyebiliriz. Büyükçe de bir havuz var ve e, etraftaki ağaçlık ve yeşillik de oldukça dinlendirici ve e, huzur verici. E, zaten e, bilindiği üzere ki Bursa'nın da Yeşil Bursa lakabı da bulunuyor. Bunun da sebebi sanırım e, şehrin içindeki ağaçlardan kaynaklı. Ulu Cami'nin içindeyiz. Ee, burası Yıldırım Beyazıt'ın önce yirmi cami yaptırmaya karar verip daha sonra yirmi kubbeli bir cami yaptırmasıyla sona eren e, bir çalışması. Gerçekten e, Bursa'nın simgesel değerlerinden birisi ve e, en çok da cami cemaati alabilen cami özelliğine sahip burası. E, ve bin dört yüz yılında hizmete açılmış. E, iki bin yirmi iki bir hesap yaparsak altı yüz yıllık, altı yüz yıl aş-, altı yüz yılı aşkın zamandır faaliyet gösteriyor. E, bu caminin her tarafında bir hat var, her tarafında e, çeşitli ayetler var, e, sanat var. E, gerek kubbelerinde sanat var, gerekse e, baktığımız her yerde. E, bu arkamızda görmüş olduğunuz e, işlemede, görmüş olduğunuz işlemede şöyle bir hikayesi vardı. Ee, bir zamanlar padişahlar birbirlerine şifreli yazılar gönderirler. Bu da o şifreli yazılardan bir tanesi. İçinden bir kelimeyi çıkartıp belli bir bölümünü okuduğunuzda farklı bir anlama geliyor. Ee, bir tarafını okuduğunuzda farklı bir anlama geliyor. Ve e, yine e, ilk vakıf yazısıdır diye vakıf evrakıdır diye de e, bu yazı söylenir. E, nereden e, geliyor bu, neyi içeriyor bu yazı? E, İbrahim Peygamber ile Mikail ve Cebrail'in arasında geçtiği e, düşünülen bir e, sohbeti e, anlatmaya çalışıyor. Cebrail ve Mikail meleklerinin e, Hazreti İbrahim'le arasında geçen bir sohbeti anlatıyor. Sohbetin hikayesi nedir? E, bu arada e, Hazreti İbrahim'e e, Resulallah Halil der. Halil dost demektir ki Halil İbrahim lafını da hepimiz duyarız, dost İbrahim. Ve melekler merak ediyorlar, e, Allah'a soruyorlar. Diyorlar ki e, neden sen İbrahim'e dost diyorsun? O da diyor ki gidin diyor, istediğiniz imtihanı edin. Ve Urfa'ya, biliyorsunuz Hazreti İbrahim Urfa'da yaşamıştır ve Balıklı Göl'ün olduğu yerde de e, ateşe atıldığı rivayet edilir. E, gidiyorlar İbrahim'in yanına ve diyorlar ki biz Tanrı misafiriyiz diyorlar. Allah rızası için diyorlar bizim bir karnımızı doyurur musun? E, Halil İbrahim, e, daha doğrusu İbrahim peygamber de Allah rızası dediğiniz anda akan sular durur diyor. Buyurun diyor ve en değerli hayvanını kesiyor, bunlara yediriyor. Bunlar şaşırıyor, peyga- e, melekler şaşırıyor. Sen bizi tanımadığın halde ağırladın ve sofrayı da öyle bir donattın ki e, biz hiç böyle sofra donatan birisini görmedik ki. Halil İbrahim sofrası lafı da buradan geliyor. E, Halil İbrahim'e diyorlar ki böyle bir e, sofra donattın bize diyorlar ve çok güzel bir dua ediyorlar. Ey güzel insanlar diyor, e, siz bu duayı bir daha yapın diyor, malımın diyor size yarısını bağışlayayım ki İbrahim peygamber çok varlıklı bir insan o aralar. E, dönüyor ve malının yarısını bağışlıyor. Dua o kadar hoşuna gidiyor ki bir daha okuyun diyor, geri kalan malımı da size bağışlayayım diyor. Allah yoluna yaptığınız çok güzel bir dua diyor bu diyor. E, diğer duayı da okuyorlar ve e, malının tamamını iki meleğe veriyor. Tabii ki rivayet budur. E, diyorlar ki e, biz diyorlar Allah'ımıza e, inandık, senin de ne kadar e, dost birisi olduğuna, Allah dostu olduğuna inandık. Mallarını geri vermek istiyoruz. O da diyor ki verilen mal geri alınmaz. Bunu vakıflaştırıyor ve onun mallarının vakıf olduğu e, değerlendirilir ve bu belgede ilk vakıf belgesi olaraktan düşünülen belgedir. Camide e, her bir yazının, her bir eserin farklı bir anlamı var sevgili dostlar. E, bunu da dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Burası anlat anlat bitmez bu arada. E, gezmeye devam edelim. Evet, Bursa'daki e, Ulu Camii'yi de e, sizler için ekranlarınıza getirmeye çalıştık. E, naçizane tarih bilgimiz çok fazla e, var diyemeyeceğiz ama elimizden geldiğince e, anlatmaya çalıştık. altı yüz yıllık bu eser gerçekten e, muhteşem bir eser. E, Bursa'ya gelindiğinde e, bu ortamı kesinlikle e, koklamanızı, bu e, tarihi ortama girmenizi, bu maneviyatı yaşamanızı tavsiye ediyoruz.
Sevgili dostlar, Ulu Cami'ye gelip gezmişseniz hemen yakınlarında bulunan Kozahan'a gelmeyi kesinlikle ihmal etmeyin derim. Görüntülerinde gördüğünüz gibi çınar ağaçlarının altında bir çay içerek e, nefes alabileceğiniz güzel mekanlar var. Tarihi de bir mekan, ortasında da bir mescidiyle beraber e, havası, ortamı oldukça iyi. Ve bir bardak çayımızla beraber buranın meşhur tahinli e, simidi varmış ama bu saate kalmamış. E, burada çok popülermiş. Biz de bir gün geleceğimiz için cevizlisini aldık. E, şöyle bir beraberce tadacağız. Biraz ekmeğe benziyor ama ben bir tadayım sizin için. Yani. Evet Oktay Bey, bütün gün dolaştık. Saat de on altı otuz oldu. Yani akşam oldu diyebiliriz. E, ne yapalım, İstanbul'a doğru gidelim mi? Cumalıkızık Köyü'ne doğru planımız vardı, onu yapalım mı?
Bence Cumalıkızık Köyü'ne doğru bir yol alalım, bir devam edelim bir hayatımıza.
Her yerden izlediğimiz kadarıyla orası genelde kahvaltılarıyla ünlü. Bakalım akşam üzeri nasıl oluyor? Hiç kimse akşam üzeri göstermiyor. Biz de bir akşam üzeri göstermiş olalım. Cumalıkızık Köyü'ne doğru devam ediyoruz. Orada görüşürüz. Eğer bizleri desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve şu aşağıda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayın. Takvimdeki Yolcu Cumalıkızık Köyü'ndeki gezisine devam ediyor. Gördüğünüz gibi burası tarihi binalardan oluşuyor ve sokaklarında gezmeye devam ediyoruz. Etrafta bol miktarda hediyelik eşya dükkanı var. Onlarla da konuşacağız. Ee, eğer kayda değer ve ekranlarınıza getirmeyi düşündüğümüz bir şeyler bulursak da onları da sizlerle paylaşacağız. Cumalıkızık Köyü'nde gezerken yine Celal abiyle Nurhan ablanın işletmiş olduğu ve UNESCO Derneği'ne ait Küpeli Evi gezmeniz mümkün. Ve gezerken de sizlere bir kahve, bir su ya da buranın en meşhur şeylerinden karadut suyu ikram ediyorlar. Onları içme imkanı bulabiliyorsunuz. Gelin beraberce evi bir gezelim bakalım neler varmış evde. Sevgili dostlar, geldiğinizde kahve içebileceğiniz, sohbet edebileceğiniz en güzel yer Küpeli Ev. Hakikaten e, Cumalıkızık Köyü'ne geliyorsanız e, hiçbir yere takılmayın. Tabii ki amacınız kahvaltı yapmak değil de kültürü hissetmekse ve gelip biraz e, köyle ilgili sohbet etmek ve bilgi almaksa e, zaten burada olan Nurhan ablayla e, Celal abi
En sevdiğim. Serin serin.
Eyvallah.
Bu müze evi işleterekten e, size de bilgi veriyorlar. Aslında sadece bir müzeyi gezmiş olmuyorsunuz. Hem bir kahve içiyorsunuz, hem tarihi bilgiyle donanıyorsunuz. Hem de e, yedi yüz yıllık olmasa da yedi yüz yıllık olduğunu söylüyorlar ama bana sanki üç yüz dört yüz yıllık gibi.
üç yüz elli yedi yüz yıl arası.
Evet, e, üç yüz elli ile yedi yüz yıllık e, olduğu söylenen bu evde tarihi dokuyu kokluyorsunuz ve e, güzel zaman geçirmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla e, Cumalıkızık Köyü'ne geldiğinizde şu anda ekranda görüntülerini de görmüş olduğunuz e, küpeli eve gelmenizi tavsiye ediyoruz. Akşam köyde düğün varmış, kalamayacağız.
Vah.
Yöresel e, bir şeyler var mı düğünde yoksa bildiğin sırada?
Yok, yemek böyle işte yöresel sıradan.
Sıradan düğün değil mi? Yani köye ait bir ne bileyim işte e, değişik bir şey var mı?
Halk oyunu falan böyle.
Yok yok, öyle bir şey yok ama işte böyle şalvarlar, ha, evet.
Yok değil mi? Hani sadece Bursa yöresinde görebileceği şalvarlılar mı var sadece?
Şalvar, evet, bugün böyle akrabalara şalvar, gençlere şalvar alırlar.
Hı hı.
Ha, hepsi aynı şalvarı giyer.
Hı hı. Ha, tek tip.
Evet.
Eskiden tabii şimdi e, teknoloji gelişti. Gençlerin e, kızların erkekleri, erkeklerin kızları görme, beğenme yeriydi düğünler bizim <laughs> zamanımızda.
Evet. Evet.
Ben pek gitmezdim hanım tabii de. E, yani <laughs> bakanlar bakardı.
Öyle burada pek nadirdir ben yalnız başıma oturduğum yani.
Değil mi? Ne güzel ya.
Evet. Ya komşularım gelir ya beni alırlar. Yani muhakkak bir şey oluyor.
Geçmişteki kültürümüz hala burada sürüyor diyorsunuz.
Evet evet, sürüyor.
Ne kadar güzel ya. E, buraya geldiğinizde e, inanılmaz güzel bir kültür sohbetini de ediyorsunuz. Biz sizleri görüntülerle baş başa bırakalım ve sokaklarda dolaşmaya devam edelim. Cumalıkızık Köyü'ndeki gezimiz devam ediyor. Burası yedi yüz yıllık tarihi olan çok güzel, otantik bir köy ve e, birçok eser de UNESCO'nun dünya mirasına girmiş durumda. Ee, yine burada e, Cin Aralığı Sokak dediğimiz bir yer var ki e, videoda da şöyle bir geçişlerimizi size göstereceğiz. Hatta içine doğru da girelim. Videomuzu orada çekelim. E, oldukça e, dar bir sokak, bir insanın e, güçlükle girebildiği bir yer. E, burasının da şöyle bir hikayesi var. Dünyanın en dar sokağı olarak kabul edilmekte bu sokak. E, bunda da şöyle bir rivayet var. Kurtuluş Savaşı esnasında Yunanlılar köyü istila ederler. E, köy halkını camiye toplarlar ve camide e, herkesi yakmak isterlerken köy halkı bir şekilde E, camiden kaçarlar ve bu aralıktan geçerek e, Türk askerlerinin bulunduğu mevzilere giderler ve kurtulurlar. Yunan askerleri ise tam olarak bu bulunduğum noktaya e, geldiklerinde hemen arkamda gördüğünüz buradan bir insanın geçemeyeceğini düşündüklerinden ve ilerisi de kapalı gibi gözüktüğünden e, buradan insanların geçemeyeceğini düşünürler. Bu olsa olsa cinlerin işidir derler ve buradan ileriye gitmezler. O gün bugündür bu sokağın adı Cin Aralığı olarak söylenmektedir. Sevgili dostlar, Cumalıkızık köyündeki gezimizle beraber Bursa gezimiz sona eriyor. Eğer bizleri desteklemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve şu aşağıda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.